Arkadaşlar, bu bir led ampul. Bu led ampuller yanmadığı zaman sakın atmayın. Şöyle tek tek size nasıl yapılacağını da göstereyim. Şöyle bir bıçağın ucuyla şurayı biraz zorlayıp da araya girdiği zaman ince maket bıçağı bile olsa rahatlıkla giriyor. Hemen açılacaktır. Şöyle bir düğe taktıktan sonra elimde şöyle bir ben ince bir kablo ayarladım. Siz biraz daha kalınlığı da olabilir. Bu kabloyla şu ledleri artı ile eksi birbirine gelecek şekilde şöyle tek tek kontrol edeceğiz. Bir saniye. Evet. Şu şekilde. Bunlar seri olduğu için biri yanmadığı zaman hepsini etkiliyor. Şöyle tek tek hepsini kontrol ediyoruz. Şöyle arızalı yeri bulduğumuz zaman dikkat ederseniz ampulünüz yanacaktır. Bu arızalı şu anda kondansatördeki enerjiyi harcıyor. Onu söküp de lehim makineniz yoksa bile bir bıçağın ucunu veya bir tornavidayı kızdırarak da iki lehimi birleştirdiği zaman bile lehim olacaktır. Hiçbir şey olmasa bile bir şu bildiğimiz kurşun kalemler, kömürlü kalemle bile etrafını çizseniz bu bile şey yapıyor ama çok hafif bir şekilde etkisi oluyor. Çünkü kömür iletken de biliyorsunuz. Ben o ledi söktüm arkadaşlar, bıçağın ucuyla sökerek kaldırdım. Evet, şuraya küçük bir havyamla birazcık kaynak yaptım. Şimdi durumunu görelim. Anahtarı açıyorum. Evet. Bunun sebebi havyam biraz gevşeklik. Görüyorsunuz. Normal ampul devreye giriyor ve yanıyor. Evet, tekrar ampulün üst tarafını taktık. Ampulümüz devreye girdi.